Bismillahirrahmanirrahim. Ailemizi, sevdiklerimizi, tüm Muhammed'e hayırlı yolculuklar nasip eyle ya Rabbi. Kazasız belasız yolculuklar nasip eyle ya Rabbi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün 15 Eylül 2024 Pazar günü. Evet. Pazar günleri insanlar genellikle tatil olduğu için uyur, dinlenir. Sizler de aynı şekilde yapıyorsunuz diye düşünüyorum. Kıymetli kardeşlerim. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin inşallah. <clears throat> Canım Türkiye'min dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Hayırlı sabahlar diliyorum. Günaydınlar, günaydınlar diliyorum. Canım Türkiye'm dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan kıymetli kardeşlerimiz. Hemen hemen tamamı Türk olan Almanya'ya, Almanya'daki kıymetli kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sevgili kardeşlerim, bir saniye. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman, her zaman söylediğimiz gibi Rabbim dosttan ayırmasın. Şimdi geçerken bir Sinan kardeşim var. Çok kıymetlidir benim için. <clears throat> Yanından geçmişim. Selam vermeden geçmişim. Hakkını helal etsin aradı. Ona da güzel dileklerimizi ilettik. Rabbim dosttan ayırmasın. Rabbim iyi insanlardan, iyi niyetli insanlardan ayırmasın bizleri. Teşekkür ediyorum. 8 kıymetli kardeşim. Sabahın bu erken saatinde yayınıma katıldınız. İyi ki varsınız. Abonem değilseniz abone olursanız mutlu olurum kardeşlerim. Desteğinizle ayaktayız. 8 düzeltiyorum 17 oldu. Çok şükür. Sevgili kardeşlerim iyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Katıldığınız için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Yayınımı beğenirseniz, abonem değilseniz abonem olursanız çok mutlu olurum sevgili kardeşlerim. Çok daha büyük kitlelere, sayılara ulaşmamız için videolarımızı, yapacağımız sohbet yayınlarımızı, muhabbetlerimizi iletmemiz için, çok daha büyük kitlelere ulaşmamız için siz, aileniz, sevdikleriniz, dostlarınız, sözünüz geçen herkesin de abone olmasını rica ediyorum sevgili kardeşlerim. Çünkü birlik beraberlik içinde olur sadece. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Biz birbirimize destek olursak, birbirimize yardımcı olursak daha büyük işler başarırız. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Çok güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyorum sevgili kardeşlerim. Bugün mucizevi, muhteşem haberler almanızı diliyorum. Rabbime hepimize, hepinize, bütün ümmeti Muhammed'e rahmetiyle muamele eylesin İnşallah. Evet sevgili dostlar, bir iki dakika gitmezseniz mutlu olurum. İmanımızı tazeleyelim inşallah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu.
Kelime-i tevhid ki her kelime-i tevhid getirdiğimizde güzel Allah'ımız cennette bir köşk inşa ettiriyor bizler için. Cebrail Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Üç köşk inşa edildi şimdi sevgili dostlar. Allah-u Teala ol derse her şey olur sevgili kardeşlerim. Öldükten sonra tekrar dirileceğiz inşallah. Biz inanıyoruz Müslümanlar olarak sevgili kardeşlerim. Sonra mahşer günü ana babayı, evlat, kardeşi, en sevdiğiniz, en sevdikleriniz sizleri tanımadığı o gün Peygamber Efendimiz yaptığımız ibadetlerden, hayır hasenatlardan, tuttuğumuz oruçlardan, zekatlardan, hayırlardan, hasenatlardan, tebessüm en basitiyle, en basit dediğimizle sadaka olan tebessümlerimizden ve getirdiğimiz salavatlarımızdan Peygamber Efendimiz, iki cihan güneşi Resul-i Ekrem Efendilerimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimiz, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, bizleri tanıyacak ve bizlere inşallah şefaat edecek inşallah sevgili kardeşlerim. O yüzden bol bol salavat getirelim ki buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım hepimizin ettiği salavatları, şehadeti, kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidleri dergâh-ı izzetinde kabullerin en makbulüyle kabul eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, tövbe etmeyi unutmayalım. Her gün, her gün, her gün tövbe edelim. Büyük küçük günah işliyoruz, hata yapıyoruz. Allah'ımız, güzel Allah'ımız sonsuz merhametiyle bizleri affediyor inşallah sevgili kardeşlerim. O yüzden bol bol tövbe edelim. Kısa bir tövbemiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Meali, Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet.
Evet sevgili dostlar. Rabbim hep iyi insanlarla karşılaştırsınlar. Sevdiklerinize küs olmamaya gayret gösterin sevgili kardeşlerim. Ancak şöyle bir madde var. Her affettiğinizde çözülmüyorsa, yine aynı sıkıntılar devam ediyorsa bir küslük oluşturabilirsiniz. Yani merhametlisiniz, iyi yaklaşıyorsunuz, güzel yaklaşıyorsunuz ama karşınızdaki insan ya da insanlar gerçekten bu iyi davranmanıza rağmen büyük sıkıntılar oluşturuyorsa mesafe koyabilirsiniz. Yani ama Müslüman Müslümana 3 günden fazla küs kalmamalı. Bu önemli sevgili dostlar. Hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. En son Almanya'daki kıymetli kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, hürmetlerimi iletmiştim. Şimdi Almanya dışında bizleri en çok izleyen, takip eden, abonemiz olan kardeşlerimiz Azerbaycan'da sevgili kardeşlerim. Azerbaycan'a, Azerbaycan'ın dört bir yanına, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum sevgili kardeşlerim. Ve Almanya, Azerbaycan'dan sonra Türk Cumhuriyetleri, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan ve yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, her karış toprağına ve her karış toprağındaki canım kardeşlerime sevgilerimi, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kucak dolusu çiçekler gönderiyorum sevgili kardeşlerim. Evet. Ünye Devlet Hastanemize geldik. Çok şükür. Yarın sabah pazartesi.
Nöbetimiz var sevgili kardeşlerim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Cansınız, iyi ki varsınız. Abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Esen kalın, hoşça kalın.